Hoş geldiniz dostlarım. Bugün yorgun argın bir vaziyette bir saati aşkın video yaptım. O videoda 3 tane video vardı, onu yorumladım. Diyanet İşleri Başkanlığı Yüksek Kurulu Din İşleri'nin 4 tane de fetvası vardı. O fetvayı fıkhiyen yorumladım. Gerçek fıkıh şeklini anlattım. Oradaki hile-i şeriye ve saptırmaları göz önüne koydum. Bunu daha önce kardeşlerime söz vermiştim. Bu şekilde anlattım. Bir de onlara işte kafir ne demek onu anlatacağım. O kaldı. Bunu yayına koydum. Tabii millet başkalarının yayınlarını izlemeye gittiği için pek itibar görmemiş. Baktım 2 saat falan olmuş. 30 falan izlenmiş. Çoğunda zaten dostlarımız izlemiş. Birkaç tane dostum kalmış. Abi daha biz izlemeye yeni başladık dediler. Onlar da izlesin, videoyu gizliye alacağım. Hiç gerek yok. Milletin ilgi alanları başka yerler, başka yayıncılar. Ben onları sarmıyorum. Gerek yok ya, bu kadar bilgi vereceğim. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın fetvasını çürüteceğim. Ya bu bilgiyi bedava ne veriyorum ki ben ya? Ne gereği var? Kime veriyorum ya? İşte kıymet bilenler ortada yani. Ya onlar da izlesin, gizliye alacağım videoyu. 4 saat yüklemesi sürdü videoyu. Bakın nasıl yorgunum. Dedim bir çay içeyim. Yüklenir bu. Yok arkadaş ya. Gıdım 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 gidiyor. 4 saati buldu ya. İşte %95 falan olmuştu videonun yüklenmesi. Kardeşlerimden mesaj geldi. Abi Furkan Er yayın açmış. Evet. Ahmet Gökalp Yonca'nın avukatlığını yapıyor. O ona yazı yazmış. Şimdi yayını alacakmış. Orada anlatacaklarmış. Ahmet Gökalp Yonca ona bir yazıda demiş ki o arkadaş kim bilmiyorum. Beni tanımıyormuş ya. Oo, bakar mısın? Bu neyi gösterebilir misin? Antidin videoları içinde benim adımı duymamış, beni bilmeyen kişi egoisttir. Yani ben anlatırım giderim, ben kimseyi takmam, kimseyi dinlemem, kimsenin dediği de beni ilgilendirmez. Ben bilirim, ben ederim, işte çağrılırsa tenezzülen bir yere de giderim falan. Budur, egoizmdir. Ya da büyük yalancıdır. Ya o konuşuyor ama ben onu tanımıyorum falan. Ya elinizi vicdanınıza koyun. Burada antidin videoları içinde benim adımı duymamış olan birisi olabilir mi ya?
Yalan söylüyor ya. Hem egoist hem yalancı yani. Yalan söylüyor. Bakın Furkan'a ne yazmış? Ya Furkan'a da çakayım biraz da. Lan sana ne lan? Sen Ahmet Gökalp Yonca'nın avukatı mısın? Gitsin kendi kanalında ne anlatacaksa anlatsın. Senin kanalın savunma makamı mı? Sonra sen bu işe niye maydanoz oluyorsun? Anlatsın kendi kanalında, ben gereken cevabı veririm. Şimdi Furkan'a yazı yazıyor bu Ahmet Gökalp Yonca. Ben o arkadaşı tanımıyorum. Evet. İşte hadislerden bak. Bak, bak, bak. Hadislerden dediği Taberi'nin ön sözünü okumuştum ya, birkaç tane delil göstermiştim. O sayfalar boyu gidiyor arkadaşlar. O Kur'an'ın ilk önce 7 harf üzere yazılmasıyla ilgili sayfalar dolusu gidiyor. Taberi o kadar geniş anlatıyor ki bir 7 harfi. Onlar hadismiş, evet. Onlar absürtmüş. Bakar mısınız? Ya bu zır cahil Ahmet Gökalp Yonca'ya desem ki, bir canlı yayında şimdi sorsam gider bir yerlerden okur. Aniden karşısına çıksam desem ki Taberi'nin tam adını söylesene. Bilmiyor, bilmez arkadaşlar ya. Bilmez ya. İmam-ı Azam'ın adını sorsam bilmez. Tam adını bilmez. Ya bunlar var ya, işte Arabistan'da yaşamışlar. Ondan sonra gelmişler buraya biraz Arapçayla. Milleti kafa kola almışlar. Müritler edinmişler. Evet, olabilir. <clears throat> Arapçanın işe yaramadığını da Furkan'a yazdığı yazıda kabul ediyor zaten. Önemli olan demiş Kur'an ilmidir. Kur'an talimidir. Bak, ilim değildir yavrum. Kur'an talimidir. Çünkü Kur'an talimini yaparsan bunun yanında akaid, fıkıh, İslam tarihi ve siyeri yapmak zorundasın. Hani senin o hadis dediklerin çoğu da siyerden gelir, bilir misin sen? Bunu da bilmezsin. Hiçbir şeyden haberin yok çünkü senin. Taberi'nin ön sözündeki o hadisler, daha doğrusu sahabe aktarımları ve Taberi'nin çalışmaları absürtmüş arkadaşlar. Peki bu Ahmet Gökalp Yonca'ya sormak istiyorum. Sen Kur'an'ın ilk önce 17 harf yazıldığını nereden buldun? Dedin ya yayında 17 harf diye. Ulan atmasyoncu.
Bir tane kaynak göster. Benim kaynağım belli. Taberi tefsirinin ön sözü. Ya Taberi ön sözünde niye buna değiniyor biliyor musunuz? Bilakis değiniyor. Ta o zamanlar Taberi bunu akıl etmiş. Bu fasih Arapça ile karıştırılır. Birden fazla anlam yüklenir. Ayetin anlamı değişir diye ve kendisinin Kureyş lehçesinde tefsir yaptığını anlatıyor. Ön sözü onun için yazmış. Bunlar onu da bilmezler. Niye sayfalar dolusu bu 7 harf üzere taktı Taberi? İşte bugünkü fasih Arapçayla cambazlık yapanların önünü kesmek için yaptığı Taberi. Bunu biliyor musun sen? Absürt diyor ya. Taberi'nin o 7 harf ön sözüne, yani tefsir ön sözüne absürt diyor ya bu Ahmet Gökalp Yonca. Absürtse o zaman sen 17 harf üzere yazıldığına dair bir tane delil göstereceksin. Ne dedik? 7. Sonradan 15 harf olmuş. Sonra 29 harf bugünkü şeklini almış. Elif de içindedir dedik. Hadi sen 17 harf olduğuna dair bir tane delil ortaya koy. Koyabiliyor musun? Hayır. Hiçbir İslami bilgin var mı? Yok. Anlattınız. Şöyle böyle. 40 yıllık ateist argümanlarıyla İslamiyet eleştirmeye çalışıyorsunuz. Ortaya koyabildiğiniz yeni hiçbir şey yok. 3 tane soru sorsam cevaplayamayacaksınız. Çıkmışlar buraya antidin videosu yapıyoruz. Siz var ya buraya Müslümanlara hakaret etmeye gelmişsiniz ya. Siz Türkiye'de antidin videosu yapanları yargının kucağına atmak için gelmişsiniz. Benim demiş videolarımı hiç dinlememiş bu. Ben dinledim oğlum, dinledim. Dinledim. Senin nasıl bir troll olduğunu burada millete ben anlattım. Yıllar oldu. Şimdi bu Ahmet Gökalp Yonca geçmiş piyanonun başına, piyanoyla Fatiha okuyor. Piyanoyla ayet okuyor. Ya burada dedim ki kardeşim İslamiyet'te böyle bir şey yok. Uzaktan bile müzik gelse, Birisi kıraatla Kur'an okuyor fakat müzik geldi. Sanki o müziğe ayak uydurmuş gibi olur. Müslüman Kur'an okumayı bitirecek orada. Hani zaten orası İslam alemi değildir. İslam aleminde öyle müzik falan gürültülü bir şekilde gelmez. Onun için Kur'an'ı müzik eşliğinde okumamak için Müslüman hemen sadakallahu azim der, kapatır okumayı. Bunu anlattım burada yani. Okunmaz dedim. Hem günahtır. Hani uzaktan müzik gelse bile devam edemezsin. Ona ayak uydurmuş olursun. Söyledik burada. Günahtır. Evet. Bu İslami açıdan günah olan şeyi Müslümanlara hakaret ve kışkırtma olarak bilakis kasti olarak yapıyor. Geçmiş piyanonun başına Fatiha'yı okuyor. Rezilliğe bakar mısınız? Terbiyesizliğe bakar mısınız? Ondan sonra giymiş Arap fistanını karısıyla birlikte tiyatral havada İslamiyet'te dalga geçiyor. Evet, dalga geçiyor. Taşak geçiyor, Müslümanları kışkırtıyor. Bir tanesi orada Kur'an yırtıyor, bu burada Müslümanları tahrik ediyor. Ondan sonra kabak Türkiye'dekilerin başına patlıyor. Bunlara ne olacak? Bunların alayı yurt dışında kasti olarak yapıyorlar ki işte burada bizler okka altına gidelim. E ne oldu bak, kaç kişi yayınlarına son verdi. Ozan bile yurt dışında olduğu halde yayınlarına son verdi. Anana babana anlatırız diye verdiler, bitti. Ve çocuk dedi ki değmez, ben gidiyorum. Biz Türkiye'de olmamıza rağmen burada mücadelemize devam ettik ya. Her şeye rağmen ya. Ve bunlar bize köstek oldular. Bakar mısınız ya? Müslümanların ne kadar kutsalı varsa hepsiyle bu Ahmet Gökalp Yonca dalga geçti. Yetmedi ya. Bu kılıksızın kanalına katıldı. Orada Müslümanları aşağıladı bunlar ya. Dalga geçtiler Müslümanlarla ya. Bakın arkadaşlar. Bunlar kimdir? Nedir? Biz daha çözemedik. Bu Ahmet Gökalp Yonca Arap kökenliymiş, Hataylıymış falan filan. Tamam bak. Aynı dönem yaşanan iki tane şeyi size söyleyeceğim.
Siz burada bir akıl çalıştırın. Deyin ki bu nasıl bir yargı? Bunlar kim ki çifte standartla korunuyorlar? Ahmet Gökalp Yonca piyano eşliğinde Fatiha okuyor. Arap fistanıyla Müslümanlarla dalga geçiyor. Müslümanların kutsalıyla dalga geçiyor. Yetmiyor, gidiyor başka kanallarda, Kılıksız'ın kanalında bilmem nerede bu hakaretlerine devam ediyor. Bir cenaze için Türkiye'ye gelmek zorunda kalıyor. Tabii birisi bunu şikayet etmiş. Bunu sorguya alıyorlar. Tamam mı? Sen ne yaptın? Bunu yaptın, şunu yaptın falan filan. Evet. Ondan sonra diyorlar ki hadi git kardeşim. Bu uçağa biniyor, İsviçre'ye geri dönüyor. Aynı dönemde Ercan Kalıncı tatil için Türkiye'ye geliyor. Ya arkadaşlar, seversiniz ya da sevmezsiniz. Ama benim çok takdir ettiğim tarafları vardır. Ercan Kalıncı sakin biridir. Sakin sakin intikamını alır. Hiç acelesi yoktur. Yani bizim gibi birdenbire parlamaz. Uzaktan hiçbir şey yapılmayacağını bilir. Ona göre de cevabını verir. Şimdi kendisine küfür eden, karısına küfür eden, çocuklarına küfür eden Abraham'a bile küfürle cevap vermedi. Bırakın onu bunu yani. İslamiyet'e hakaretvari, küfürvari hiçbir söylemi olmadı. Kıyısından bile geçmedi bu çocuk. Bakın, tatil için Türkiye'ye geliyor. Bu aramıza sızmış troll var diye polis memuru Şemsi bunu şikayet ediyor. Ercan Kalıncı'yı hemen gözaltına alıyorlar, sorguluyorlar. Mahkemeye çıkartıyorlar. Mahkeme diyor ki Almanya'ya gidemezsin. Orada işim var mı sormuyor. Keşke işim var deseydi. Demiş dükkanım vardı, pasta, börek bilmem ne, işte kafeterya gibi kahvaltılık yerim vardı, kapattım demiş. Keşke onu söylemeseydi. Deyince bu sefer mahkeme demiş ki ilk mahkemeye kadar yurt dışı çıkış yasağı var. Hadi bakalım. Hanımı iki çocuğunu da alıyor. Kadıncağız tek başına arabayı süre süre Almanya'ya götürüyor çoluk çocuğunu arabayı.
Ercan Kalıncı 3 ay Türkiye'de dolandı ya. 3 ay dolandı ya. Kimse sormamıştır yani cebinde para var mı yok mu? Gerçi vardır onun da. Zaten tatile gelmişti. Tatil zehir oldu. Ya size soruyorum. Ercan Kalıncı İslamiyet'in nesine hakaret etti? Bugüne kadar içinizde bunu duyan var mı ya? Soruyorum size, soruyorum. O adama 3 ay yurt dışı yasağı kondu. Almanya'ya gidemedi. Çoluk çocuğuna kavuşamadı. Ama bu Ahmet Gökalp Yonca'yı bu kadar hakaretine rağmen, İslamiyet'e hakaretine rağmen serbest bıraktılar. Sorguya aldılar. Ondan sonra bu İsviçre uçağına bindi gitti. Adalet bunun neresinde ya? Hukuk bunun neresinde? Bu Ahmet Gökalp Yonca kimin adamıdır ya? Hukuk bunu saldı gönderdi İsviçre'ye. Aynı dönemden mi bahsediyoruz? Ya size soruyorum, Ercan Kalıncı piyano eşliğinde Fatiha ile dalga mı geçti? Arap fistanı giyip tiyatral havada karısıyla birlikte İslam'ın bütün değerlerine hakaret mi etti ya? O adamı burada tuttular Türkiye'de de zorla. Ondan sonra bu Ahmet Gökalp Yonca'yı saldılar. Niye saldılar ya? Ben kardeşlerime dedim, onu salan savcı, hakim kim ya? Bir araştırın bakalım dedim. Bileyim ben ya, kim bu ya? Ya bakın, emin olun. Biz burada İslamiyet'e fazla bir şey söylemiyoruz. Hakaretimiz yok, küfrümüz yok. Allah'a, peygambere, Kur'an'a küfrümüz yok. Zaten Müslüman kardeşlerime ben hiç küfür etmem. Ben Müslümanların içinde yaşıyorum. Biz birbirimize küfürleşemeyiz. Zaten onlar İslamiyet'i de bilmiyorlar. Tatlı tatlı biz birbirimize anlatıyoruz. Biz birbirimizle yardımlaşıyoruz. Benim Müslüman kardeşimle zaten hiçbir sorunum yok. Ben bunu başından beri söylüyorum. Bakın, Ahmet Gökalp Yonca'nın yaptığının yarısını birisi yapacak. Emin olun var ya, İsviçre'de isterse şey olsun, belediye başkanı olsun, Türkiye'den salmazlardı. Emin olun, işimizden biri yapsaydı şu anda hala hapishanede olurdu. Bakın, 3-4 yıldır yatıyor olurdu. He.
Hapishaneden çıkamazdık biz. Peki bu Ahmet Gökalp Yonca'yı kim saldı ya? Hangi savcı saldı? Hangi hakim saldı ya? Ve bunu şikayet edenler videolarla şikayet ettiler. O Fatiha'yı piyano eşliğinde çaldığı da görünüyor. Madem bu TCK 216 uygulanacak, al işte TCK 216'nın babası TCK 216'ya 1, 2, 3 hepsini içeriyor. Kanunu uygulayacaksınız, bunlara uygulayın. Bunlar yurt dışındayken bunları yaptılar. Türkiye'de bizi suçlu ilan ediyorsunuz. Bunlar Türkiye'ye geliyor, ayağınıza geliyor, ondan sonra salıyorsunuz. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz ya? Asıl suçluyu sal, İslam'a, Allah'a, peygambere, Kur'an'a hiçbir hakareti olmayan kişileri de burada yargılamaya kalkın. Ya da Almanya'dan turist olarak Türkiye'ye gelsin, 3 ay burada tutun. Bu adalet mi ya? Bu hukuk mudur ya? Kim saldı ya bu Ahmet Gökalp Yonca'yı? Beni izlememiş demiş. Bunlar geldiler burada Türkiye'deki antidin yayıncılarını töhmet altında tutmak için. Başka bunların işi yok. Üstelik Ercan Kalıncı'nın canlı yayının altında bir yazı akar. Kutsallara sövmeyin. Kutsal olmadığını ispat edin diye yazı geçer, yazı. Ercan buraya kadar dikkat ediyordu. Hukukun Ercan'a işlemesine bakın. Aynı hukukun her türlü hakareti yapan Ahmet Gökalp Yonca'ya işlemesine bakın. Şimdi bazıları soracak ya, sen Ahmet Gökalp Yonca'nın Türkiye'de hapis mi yatmasını istiyordun? Evet arkadaş. Evet. Eleştirebilirsin bir şeyi ama hakaret edemezsin. Dalga geçemezsin insanların kutsallarınla. Benim atalarımla kimse dalga geçemez. Benim bayrağımla, vatanımla, milletimle kimse dalga geçemez. Benim de kutsallarım var. Kimse kusura bakmasın. Yani Müslümanın da bir kutsalı vardır. Bir de kendisine Arap diyor. Ulan Ahmet Gökalp Yonca, Kur'an'ın içindekiler senin örfün, adetin, geleneğin, göreneğin, kültürün be o ayetler. He, sen aslını inkar eden birisin ya. Senden ne olur ki yani? Kime yer olur?
Ve bu işlere karını alet ediyorsun. Karısıyla birlikte kamera karşısına çıkıyor. E çok mu eğlendiniz lan? He? Türkan, sen bu zibidinin avukatlığını mı yapıyorsun lan? Çakacağım oğlum, çakacağım. Alayınıza çakacağım ben. Neyse dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kök Tenri aklını kullanan Türk'ü korusun. Ona yar ve yardımcı olsun. Esen kalın.